Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle tatlı bir görüntü yakaladıkça elimden geldikçe hem bilgi verici dedim hem eğlenceli videolar atma derdindeyim zaten. Benim için güzel bir görüntü. Benim için keyifli bir görüntü. Yavru köpekle eğleniyor Çomar. Çok sevdi. Uğraşıyor. Kızdırıyor biraz, uğraşıyor. Böyle oynuyor. Ama zarar vermiyor yani. <laughs> Bırakmıyor hiçbir yere gitsin. Gel. Çomar gel. Hiç bırakmıyor yanıma. Normalde yanımdan ayrılmaz. Onu bırakıp gitmiyor hiç. Canını yakınca da bağırıyor tabii. Böyle güzel bir görüntü. Sadece böyle ufak bir izleyebileceğiniz, ufacık da olsa bir tatlı bir görüntü olsun diye sadece atıyorum. Gel. Gel. Küçük küçük küçük. Gelmiyor hiç. Yavru köpek gelmeye çalışsa da çomar bırakmıyor yanıma gelsin. Çünkü biliyor zincirin yetişeceği alanı. Geldi. Geldi aslan. Şu kuyruğundaki şeyi her çıkardığımda bir iki tane çıkartıyorum gerçi ama yine takılıyor. Nereden dikene giriyorsa geceleri. O zincir çarptı. Çomar zincir dolanmasın sakın. Çomar. İnşallah dikkat ediyordur. Zincire değiyor çünkü. Canını yakmasın. Bir üstünlük kurma derdi mi dersiniz? Farklı bir şey. Sonuçta Çomar da çok da böyle bir yaşlı bir köpek değil. Belki de ilk defa yavru görüyor diyebilecek kadar yani. Sadece bir defa yavru gördü. Sonrasında ilk defa yavru görüyor. Ondan dolayı çok tuhaflıyor böyle. Kendisi de yabancılıyor. Ben deneme amaçlı böyle yanına bıraktım. Acaba zarar verir mi? Acaba bir şey yapar mı diye. Hani ona göre yavru köpek gezebilsin maksat dışarılarda böyle rahat. Bakalım şimdilik geziyor. Bir zararı yok. Dedim böyle ufak da bir görüntü olsun. Ufak da bir işler çekebileyim. Bundan dolayı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.